Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz serimizin dördüncü videosuna. Umarım sevdiklerinizin ve sizlerin sağlığı yerindedir diyerek vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Bu seferki sorumuz yine desen çizme sorusu ama bu diğerlerinden bir tık daha zor olabilir. Şimdi bunu yine koordinat sistemine dökelim. Ben onu daha önceden döktüm. O yüzden de hemen onu açayım. Evet, ben modeli koordinat sistemine taşıdım. Satırlara ve sütunlara numaralarını verdim. Şimdi burada kareler ve noktalar arasında bir fark bulmaya çalışalım ki bunları genelleyecek formülümüzü çıkartalım. İlk bir inceleyelim isterseniz. Karelerin numaraları neymiş, noktaların numaraları neymiş? Mesela bir önceki videoda olduğu gibi acaba koordinatların toplamından bir şey çıkar mı? Koordinat toplamlarından mesela şu koordinat için sıfıra sıfır noktasında bir kare var veya üçe sıfır noktasında da bir kare var. Atıyorum ikiye beş noktasında da bir kare var. Yani koordinat toplamlarından mesela bir tek geldi. Buralarda da tek geldi. ikiye beşte tek geldi ama mesela sıfıra altı noktasında bir çift var. Yani koordinat toplamlarından da bir genelleme yapamıyoruz. Noktalarda durum nasıl? Bir de ona bakalım. Noktalarda da örneğin bire bir hücresinde nokta var. bire üç hücresinde nokta var. ikiye bir hücresinde de nokta var. Yani bunlarda da hem tek hem çift toplamlarına ulaşabiliyoruz. O zaman bizim farklı bir yöntem bulmamız lazım bu sefer. Ne bulabiliriz? Şöyle geniş baktığımız zaman ilk göze çarpan şey sanki çift satırlarda karelerin daha yoğun olduğu. Mesela şu satırda ikide, dörtte ve altıda sanki kareler daha yoğun. Bunun üstünden gidebiliriz diye düşünüyorum. sıfırda hepsi kareymiş. ikide bir tanesi hariç hepsi kare. dörtte iki tanesi hariç hepsi kare. Peki bunlar hangileri? Örneğin burada bu. Burada da bunlar. Bakın ikinci satırda birinci sütun nokta. Dördüncü satırda birinci ve üçüncü sütun nokta. Altıncı satırda bir, üç ve beş nokta. Yani çift satırlarda sıfırdayken hiçbir şey, ikideyken birinci sütun, dörtteyken bir ve üçüncü sütun, altıdayken de bir, üç ve beşinci sütunlar nokta olarak kalmış. Yani eğer biz çift sayı üzerindeysek o çift sayıya kadar olan tek sayılarda nokta gelecek. Diğerlerinin hepsinde kare gelecek. Örneğin dörde bakalım. O çift sayıya kadar olan tek satırlı sütunlarda nokta gelecek dedik. Yani dörde kadar olan tek sayılar ne? bir ve üç. Gerçekten de bir ve üçte nokta gelmiş. Diğerlerinin hepsinde kare gelmiş. O zaman biz bu fikri gelin koda dökelim. Bakalım oluşturabileceğiz mi? Evet, bunu bir koordinat sistemi olarak göreceğimiz için hemen for döngülerimi oluşturdum. İç içe for döngülerimi oluşturdum. Şimdi isterseniz bir desenimize tekrardan bakalım. Çift satırlarda kare gelecek ama o çift sayıya kadar olan tek numaralı sütunlarda da nokta gelecek. Yani benim bir şartım var. Önce çift satırlara bakmak için bir if komutu açalım. Sonrasında içinde dolduralım bakalım. Eğer geçerli satırda ondan daha düşük bir tek sayı varsa oraya nokta koyacaktık. O zaman j yani sütun numaram i'den küçükken ve tek sayıyken nokta yazdıralım.
Evet, çift numaralı satırlarda eğer sütun numaram satır numaramdan küçükken ve o sütun tek sayıysa nokta yazdıracağız dedik. Diğer türlü de full kare olarak doldursun istedik. Şimdi bunu bir de diğer tek numaralı satırlar için yapalım. Noktaların ağırlıklı olduğu. Hemen hatırlamak için şuna bir bakalım. Burada da bir numaralı satırda nokta yoğunluğu gözümüze batıyor. üçte de noktalar çok daha fazla. Yani tek satırlarda noktalar daha fazla. Peki ne zaman yok? Mesela birinci satırın sıfırıncı sütununda nokta yok. Üçüncü satırın sıfır ve ikinci sütunlarında nokta yok. Yani satır sayımdan düşük numaralı sütunlarda o numara çift, çift iken kare yazacak. Yani sıfır ve ikide mesela kare yazdıracak. Çünkü çift sayı ve üçten küçük çift sayılar. O zaman bunu da şimdi koda dökmeye çalışalım hemen. Satır numaram sütun numaramdan büyükken o sütun numarası çift sayıysa kare yazdıracak. Geri kalan hepsine nokta yazdıracak dedik. Az önce <laughs> uyguladığımaya çalıştığımız yöntemden dolayı. Yöntem bayağı karışık ama bakalım başarılı olacağız mı? Hemen bunu bir çalıştıralım. Şuraya on boyutlu veya on beş boyutlu bir model çağıralım hemen. Evet, başarıyla çalıştırdık. Evet, sorumuzu çözmüş olduk. Ancak bu birazcık zahmetli oldu ve anlaması güç oldu. İsterseniz gelin bunu bir de farklı bir yolla deneyelim. Belki başka bir metodu vardır. Hemen ona bakalım. O yüzden şeklimize geri dönüyorum. Evet, bu soruyu çözerken çift numaralı satırlarda daha çok kare olma durumunu kullanarak çözmüştük. Şimdi gelin bu şekli biraz düzenleyelim. Mesela ilginç bir şey yapalım. Bu şekli çapraz olarak ikiye bölelim. Tam şuradan. Evet. Eğer bu şekli bu şekilde işi ikiye bölersem ne olacak? Şöyle bir şey çıkıyor karşımıza. Bakın tam ortadan ikiye ayırdım şekli. Kafanızda canlandırmanız için göstereyim. Bu aslında böyleydi. Ben bunu buradan ayırdım. Ortadaki sembolleri ise şu an hesaba katmıyorum. Bunu bu şekilde sadece ayırdım. O zaman şu an benim elimde şöyle bir durum oluştu. Aşağıda bir üçgen var. Yukarıda da bir üçgen var. Elimde iki tane sanki şekil varmış gibi şu an. O zaman ben bu üçgenlerin bir tanesini bir numaralı bölge diyeyim, bir tanesini de iki numaralı bölge diyeyim. Şimdi yeni oluşan iki bölgemize dikkatli bakarsak birinci bölge için sıfır, iki ve dört numaralı sütunlarda kare var. İkinci bölgede de sıfır, iki ve dört numaralı satırlarda kare var. Yani çift satır ve sütunlarda kare olmuş oldu. Az önceki şekli anlamlandırması çok zorken bunu çok kolay bir şekilde ayırt edebiliyoruz. Aynı şekilde tek numaralı satır ve sütunlara da nokta sembolü gelecek. Peki ben birinci bölgeyi ikinci bölgeden nasıl ayırabilirim? Onu düşünelim. Dikkat ederseniz birinci bölgeden herhangi bir koordinat sembol alalım ve koordinatlarına bakalım. Örneğin burası bire sıfır, şurası üçe iki, Burası beşe iki noktaları. Yani burada satır numaraları sütun numaralarından her zaman daha büyük. O yüzden burada bizim satır numaralarımız i olduğu için burada her zaman i j'den büyük. Eğer biz sadece i'nin j'den büyük olduğu durumlara bakarsak biz şeklin sol alt köşesine bakmış oluyoruz. Peki üst taraf için durum nasıl? Üst tarafta da j'ler i'lerden büyük. Örneğin bu nokta hücresinin koordinatı bire altı. Şu alttaki ise sıfır, bir, iki, üç, dörde beş koordinatına sahip. Yani sütun numaralarımız her zaman satır numaralarımızdan daha büyük. Bu da ne demek? J'ler i'lerden daha büyük demek. O zaman ben ne yapacağım? Bütün şeklimi ikiye böleceğim. Ondan sonra J'ler için, yani birinci bölge için ayrı bir kod, ikinci bölge için ayrı bir kodlama yazacağım. Peki diagonal üzerindeki, yani kesme yaptığım bölgedeki sayı, sembollere ne olacak? Onlara da bakarsak hiçbir sıkıntı yok. Çünkü çift numaralı satırlarda hala kare, tek numaralarda ise hala nokta gelecek. Şimdi bunu koda dökelim o zaman. Birinci bölge için i'nin j'den büyük olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla böyle bir if komutuyla başlayalım o zaman. İki bölgemizi ayıralım yani. Şimdi burası birinci bölge için, diğeri de ikinci bölge için. Şimdi bu bloklarımızın içini dolduralım. İkinci bölge için ise bu sefer satır numaralarının çift olduğu yerleri alacağız. Evet, bunları oluşturduk. Şimdi buraya bir satır atlama komutunu da ekleyelim. Birinci for döngümüzün içine girecek ama ikinci for döngümüzün hemen dışında kalacak. Bu bizim satır atlamamıza yarıyordu. Şimdi bunu deneyelim. Evet, şeklimizi elde ettik. Bu sefer bu şekildeki kodla çok daha anlaşılır bir biçimde şeklimizi ayırıp modellemiş olduk. Bunu tekrar edecek olursak bakın, biz kodumuzu ikiye böldük. Önce birinci bölge için ve ikinci bölge için bu şekilde ayırdık. Birinci bölge için bir şeyler yazdım, ikinci bölge için bir şeyler yazdım. Bunlar ayrı ayrı çalışıyorlar. Birinci bölge için çift sütunlarda kare, ikinci bölge için de çift satırlarda kare gelecekti. Diğer yerlere de, hücrelere de nokta koydurduk. Bu soruyla birlikte bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videoda iki farklı şekilde sorumuzu çözmeye çalıştık. İkincisi çok daha pratik oldu. Şimdi sizleri diğer videomuzun sorusuyla baş başa bırakıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinize hoşça kalın.